Kızıl Elma'dan herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün yeni bir farklı bir videoyla sizlerle birlikteyim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Kapak resminde gördüğünüz yüzde yüz Ronaldo clickbait değildir arkadaşlar. Clickbait mi diyorsunuz bilmiyorum, sahte değil. yüzde yüz çalışan bir şekilde size nasıl Ronaldo'yu çıkaracağınızı anlatmaya çalışacağım. Umarım başarılı olurum. Bildiğiniz gibi arkadaşlar My Club modunda online veya offline her maçtan sonra oyun size bir hediye yetenek avcısı verir. Bunun işte yıldızlarla simgelendirilmiş bir yıldızdan beş yıldıza kadar yetenek avcılarını her maçtan sonra kesinlikle alırsınız arkadaşlar. Ve bunların toplandığı yer yetenek avcısında. Ee, şimdi arkadaşlar orayı göstereyim size. Benim elimde olanları göstereyim. Ronaldo için bize neler lazım onları da göstereceğim arkadaşlar. Oyuncuyla anlaş yazan yere girdik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç tane yuva var burada. Bu yuvaları dolduruyoruz. Her doldurduğumuzda sağ tarafta gördüğünüz gibi yetenek avcılığı özeti başlığı altında aşağıda çıkma ihtimali olan oyuncular bizlere tek tek sıralanıyor. Ama burada bir sürü oyuncular çıkıyor arkadaşlar bildiğiniz üzere. Şimdi biz buradan tek Ronaldo'yu, yani yüzde yüz Ronaldo'yu nasıl çıkaracağız ona bakalım arkadaşlar. Öncelikle şunu söylüyorum arkadaşlar. Peki bende niye Ronaldo yok? Çünkü burada e, yetenek avcılarını denk getiremedim ben. Hemen kendi elimde olanları size göstereyim. beş yıldız haricindekilerin hepsini ben satıyorum arkadaşlar. Satıyorum derken daha doğrusu çeviriyorum topları. Gelen oyuncuları serbest bırakıyorum. Eğer biraz iyiyse, hani gümüş top falan gelirse onları da e, antrenör yapıyorum. Oyuncularımı güçlendirmek adına. Ama bu ne zamana kadar böyle oldu? Tam takımımı kurana kadar. İlk başladığım zamanlarda dört yıldızlı e, yetenek avcılarını da elimde biriktirdim. Ve oradan Hulk aldım arkadaşlar. Ama şu anda bendekilerin hepsi beş yıldızlı. Tekrar gösteriyorum size, aşağıya kadar indim. Bakın zaten aşağıda yazar on dörtte on dört. on dört tane beş yıldızlı benim yetenek avcım var. Şimdi bizim için, yani Ronaldo'yu çıkarmamız için ne gerekli? Onlara hemen bakalım. Dediğim gibi benim elimde olmadığı için hangilerinin gerekli olduğunu sizlere göstereceğim. yüzde yüz garantidir arkadaşlar bu. Şimdi altta sağ tarafta simülasyon yazıyor arkadaşlar. Kare tuşuna bastığımız zaman. Ben önce kendi elimde olanı koyayım buraya direkt. Benim elimde olan. İsterseniz not alın arkadaşlar bunu. Şimdi şunu demeyin bana, e bizde bunlar yok, boşu boşuna niye anlatıyorsun? Ama mutlaka aranızda olanlar vardır. Bunları denk getirebilirseniz arkadaşlar bedavadan Ronaldo'yu alırsınız. O yüzden ön yargılı videoya yaklaşmayalım. Şimdi otuz yaş üstü bende var zaten. Birinci seçmemiz gereken bu. otuz yaş üstünü aldık arkadaşlar. Birinci yuvaya yerleştirdik. Evet. Gördüğünüz gibi en üstte sağ tarafta oyuncular sıralandı. En üstte Cristiano Ronaldo, Thiago Silva, İbrahimovic diye aşağı doğru sıralanıyor.
En altta bin dokuz yüz elli sekiz tane daha oyuncu var diyor. Yani tek bir otuz yaş üstünü seçersek yaklaşık işte bin dokuz yüz altmış beş yetmiş tane oyuncu neyse gelme ihtimali var. İkinci yuvaya bir tane daha yerleştirmemiz lazım bizim seçenekleri azaltmak için. Buraya da arkadaşlar Ronaldo sol açık, sol atak veya ne diyorsanız ona, o pozisyonu seçeceğiz. Elinizde varsa hiç zaten almanıza gerek yok. Ama ben simülasyon ederek şu anda size e, nasıl garanti, yani tek bir Ronaldo'ya nasıl düşüreceğiz o sağ tarafı, onu gösteriyorum. Hemen simülasyon diyorum ben. Üçünün de beş yıldızlı olması lazım. Onu ayrıca belirteyim. Buradan arkadaşlar pozisyona geldik. beş yıldızı seçtikten sonra pozisyona geldik. Kayıtlı pozisyon sol atak veya sol açık, ne diyorsanız. Ben sol açık diyorum ona. Onu seçiyoruz arkadaşlar. Şimdi sağ tarafa tekrar bakalım. Siyah top olarak sadece Ronaldo var ama işimiz bitmedi. yirmi tane daha aşağıya doğru sıralanmış oyuncu var. Şimdi biz onu teke düşürmemiz lazım. Buraya tekrar geliyoruz arkadaşlar. Yine söylüyorum, elinde olanlar mutlaka vardır. Gidip G P harcamalarına, simülasyon yapmalarına gerek yok. Bunları birleştirin arkadaşlar. otuz yaş üstü, sol açık, sol atak neyse. Üçüncü sıradaki de arkadaşlar yine beş yıldızlı yetenek avcısı olması lazım elinizde. Yetenek avcısının özelliklerinden yetenek. Bunların içinden de aşağılara geldik arkadaşlar. Bakın burada gücü, yani yetenek gücü, sıçrama. Bunu seçiyoruz arkadaşlar. Şimdi sağ tarafa bakın lütfen. yüzde yüz Ronaldo sizde arkadaşlar. Başka ihtimali yok. Tekrar tekrar söylüyorum arkadaşlar. Peki bizim elimizde yok. Bunları nasıl temin edebiliriz? Onu da göstereceğim arkadaşlar. Önce şunu göstereyim. Sağ tarafta bakın tıkladım. Siyah top yüzde yüz yazdı arkadaşlar. Başka top gelme ihtimali yok. Eğer elinizde, ve bunları içine söylüyorum, online veya offline nasıl maç yaparsanız yapın, yetenek avcısından bir ile beş yıldız arasında mutlaka bir ödül geliyor size. Yani oyun yetenek avcısı olarak veriyor. Bendekileri gösterdim size arkadaşlar. Şuradan bir daha göstereyim. otuz yaş üstü zaten bende olanlardan birisiydi. Bendekiler denk gelmiyor. Bakın neler varmış bende. En yukarıdan başlayayım. Sağ ayak var, refleksler var, yakalama, fiziksel temas, hız, alçaktan pas, top sürme, kalecilik. otuz yaş üstü zaten onu kullandık. Ee, göbek iki tane varmış ondan. Defansif orta saha, sağ açık, işte sol açık olsa mesela bu yine olabilirdi. Ve İtalyalı gidiyor arkadaşlar. Ama şunu söyleyeyim. Belki de oyuna ilk başladığım zamanlarda ben bunu keşfetmeden önce geldi benim elime sıçrama. Ben onu kullanmış da olabilirim. Bilmiyorum. Sizin elinizde mutlaka, yani şunu lütfen yapmayın arkadaşlar. Bunu bize niye anlatıyorsun diye. Yani sizde olmayabilir ama bu videoyu seyredenlerin birinden mutlaka çıkar bunlar. O çocuklar bari faydalansın bunlardan. Buradan bir şeyler öğrenmiş olsunlar. Biz bunu keşfettik. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu garantidir arkadaşlar. Ben de şimdi bundan sonra bekleteceğim zaten bunları. Eğer G P'm de fazlalaşırsa Onu şimdi size göstereyim. Elimizde yok, peki biz alamayacak mıyız bunu? Hep onu mu bekleyeceğiz? Benim bir G P'm var diyenlere de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şu üçünden elinizde olanları zaten kullanın. Olmayanları nasıl alacağız? Şimdi arkadaşlar buradan çıkıyorum. Bakın Ronaldo'yu gördük sağ tarafta yüzde yüz. Burada artık bir sıkıntı kalmadığına inanıyorum. Buradan çıktık arkadaşlar. En geri geliyoruz. Müzayede ara kısmına geçiyoruz arkadaşlar buradan. Bastık çarpıya. En yukarıda bu dereceyi yine dediğim gibi hani minimum ve maksimum yazıyor. Buradan düşürebiliyorsunuz ama bize beş yıldız lazım. Yani ikisinin de beş yıldız olması lazım. Minimum ve maksimum beş yıldız olması lazım. Buradan çıkıyoruz. Şu fiyatmış, tekliflerin kapanmasına kalan saat, teklifler, bunlarla hiç işimiz yok. Yetenek avcısı türüne geliyoruz yine. Bastım onu arkadaşlar. Buradan işte bizim elimizde ne eksik? Mesela diyelim ki otuz yaş üstü işte. Vardı bizde zaten ama hani olmayanlar için söylüyorum. otuz yaş üstü eksik olanlar mesela girecekler yaşa. Bakın en altta otuz yaş üstünü işaretleyeceksiniz. Çıkacaksınız arkadaşlar. Ondan sonra tekrar geri yapıyoruz. Buraya gelip ara diyoruz. Yani yetenek avcısı türünü işaretledik. Derecesini işaretledik. Ara diyoruz. Müzayededen aratıyoruz. Neymiş arkadaşlar? Mesela yirmi beş saat elli altı dakika sonra yirmi bin G P'lik bir beş yıldızlık müzayede var. Bu müzayedeye nasıl giriyoruz? Hemen çarpıya basıyoruz arkadaşlar. Burada açıklama, birinci turda teklif vermeniz gerekiyor. Birinci turda her yeni teklif verildiğinde fiyatın değişeceğini unutmayın. Tamam. on dört kişi bu müzayedeye katılmış arkadaşlar. Teklif ver derseniz yirmi bir bin teklifi verip birinci tura katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da yine söylüyorum. Yani şöyle elinizi vicdanınıza koyun. Kaç tane top çevirdiniz? Ronaldo'yu bulabildiniz mi? Ben mesela yüzlerce top çevirdim arkadaşlar. Oyun ilk çıktığından beri aldım. Abartmıyorum. Zaten videolarımda da görüyorsunuzdur. MyClub'a paralarımı harcamadım. Ödüller mi kazandım harcamadım. G P'ler mi, yüz binlerce G P mi harcamadım. Messi de gelmedi. Ronaldo da gelmedi. Bale de gelmedi. Agüero, İbrahimovic, Ramos hiçbiri yok arkadaşlar. Bana gelen en iyi oyuncu Boateng ve Neymar. Ve yine söylüyorum. Ben YouTube'da sürekli videolar atıyorum. Takip edebilirsiniz oradan. Yüzlerce top çevirdim. Hiçbirisi gelmedi. Yani bırakın yirmi bin G P'yi, belki bir milyona yakın G P harcamışımdır ama maalesef bulamadım. Yani buradan hazır bir fırsat var elinizde. İnşallah bulabilirsiniz siz. yirmi bin G P'yi buraya verdikten sonra arkadaşlar bu e, birinci tura girebiliyorsunuz mesela. Siz bu videoyu seyrettiğiniz zaman belki bu yirmi beş saat atıyorum iki saate bir saate de düşmüş olabilir.
Şimdi bu neydi arkadaşlar? otuz yaş üstünün e, şeyine girmek. Birinci tura girdikten sonra arkadaşlar bir de final turu yazıyor. Bakın bir üstte yirmi yedi yedi sıfır kırk ikiden işte yirmi sekiz yediye kadar devam edecek. Bir günde sürüyor arkadaşlar ikinci tur. İkinci turda da sistem şu. Bilenler zaten biliyor. Bilmeyenler için anlatıyorum. İkinci tura da işte on dört kişi girmiş. Mesela biz de girdik diyelim. on beş, beş kişi daha girdi. yirmi kişi bu yetenek avcısı için e, birinci turu kazanmış oldu. Kazanamazsanız arkadaşlar şunu söyleyeyim size. G P'leriniz zaten geri iade ediliyor. Yani buradan e, bir kaybınız yok sizin. En fazla e, istediğiniz yetenek avcısını alamamış oluyorsunuz. G P'leriniz size geri geliyor. İkinci turda da o on beş kişi arasından kimse kimsenin verdiği teklifi göremiyor. En yüksek teklifi veren müzayedeyi kazanıyor arkadaşlar o bir gün sonunda. Onun sistem bu yani. Sistemi anlattım şimdi. Diğerlerine geçelim. otuz yaş üstü bende var. E sizde de olanlar var. Ne yok bizde? Bende mesela şimdi sol açık yok diyelim. Yukarıdakini ellemiyorum yine arkadaşlar. Yine yetenek avcısı turuna geldik. Bu sefer yaşı işaretlemeyeceğiz. Bu yaş yazan yeri temizle diyoruz. Kareye bastık, temizledik. Pozisyon dedik arkadaşlar. Geldik sol atak, sol açık. Onu işaretledik. Geriye bastık, çıktık. Bir daha geri dedik. Tekrar ara diyoruz. Veri yok diyor. Arkadaşlar şu anda demek ki sol açıkta beş yıldızlı müzayede yok. Bu hiç olmayacak anlamına gelmiyor. Hiç yok anlamına da gelmiyor. Şu anda yok. Belki siz bu videoyu seyrettiğiniz zaman, oyuna girdiğiniz zaman bunu arattığınızda işte üç saat, beş saat sonra, on saat sonra bitecek veya işte benim gibi gördüğünüz gibi yirmi dört saat sonra bitecek gibi e, bir müzayede çıkabilir karşınıza. Buna teklif verebilirsiniz. Yani şu anda veri yok demek hiç yok anlamına gelmiyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim bir baştan. Dediğim gibi yine yetenek avcısı türüne giriyoruz. Bu sefer de ne aramamız lazım? Sıçrama. Geldik arkadaşlar yine buraya. Bu sefer pozisyonu kapattık, temizledik. Yetenek yerine geliyoruz. Aşağılara doğru indik. Evet, sıçramayı gördük. Sıçramayı işaretledik. Geri dedik, çıktık. Geri dedik, çıktık. Ara dedik. Şu anda veri yok. Aynı şeyi söyledi arkadaşlar ama dediğim gibi bakın otuz yaş üstü yirmi beş saat sonra çıktı. Siz bu videoyu izlediğiniz süre zaman, çünkü ben bunu muhtemelen çekimimden bir gün sonra falan yayınlıyorum zaten genel olarak. Sizin karşınıza çıkabilir. Yani bir gün sonra bu çıkabilir. Ben bundan sonra, yani bunu keşfettiğim için söylüyorum. Artık biriktirmeye çalışacağım. Ya G P'mi biriktireceğim. Gerçi iki bin on sekiz geliyor artık ama olsun, önümüzde bir iki ay var. Niye gelmesin Ronaldo? Dediğim gibi hani yüz binlerce G P harcamışım, zaten alamamışım. Buradan bir altmış yetmiş bin, seksen bin, yüz bin bile harcayabilirim yani Ronaldo için. Dediğim gibi onu bulmak için neler harcadım. Buradan niye olmasın? Ama videonun başında yine söylüyorum arkadaşlar. Eğer elinizde zaten bu üçleme varsa, yani şurada gösterdiğimiz gibi Yine gösteriyorum arkadaşlar. İsterseniz bunu not alın. Birinci sırada bende elimde olduğu için direkt koyuyorum zaten arkadaşlar. Yani üçü şu anda bende olsaydı, yani zaten maç ödüllerinden alsaydım bunları, dediğim gibi offline veya online her maçtan sonra zaten bir ödül alıyorsunuz. beş yıldız olması lazım sadece. Bir de özelliklerine dikkat edeceğiz. otuz yaş üstü. Bunu diğerlerine simülasyon ediyorum şimdi. beş yıldızlı derecesi. Pozisyon arkadaşlar. Yaş zaten bizde vardı. Sol açık dedik. Yine alta geldik bu sefer. Yine simülasyon diyorum. Bende olmadığı için olanlar yapsınlar direkt kendilerinden. Yetenek yazan yere geldik arkadaşlar. Aşağılardan sıçramayı seçiyoruz. Ve şu anda dediğim gördüğünüz gibi sağ tarafta Cristiano Ronaldo yüzde yüz sizin elinizde olur arkadaşlar. Lütfen ön yargılı davranmayın. Dediğim gibi bu clickbait değil, fake değil, sahte bir şey değil. yüzde yüz çıkıyor arkadaşlar. Ben bunu denedim. Nerede denediğimi hemen size gösteriyorum. Ben buradan Hulk aldım arkadaşlar. İşte dediğim gibi daha kadrom tam oturmamışken, hani sarı yıldızlı oyunculara da hala ihtiyacım varken buraya geldim. Onu da göstereyim size. Belki yeni başlayanlar için olabilir. Hulk'u da beğenenler olabilir. Hulk'u da çok kolay gösteriyorum arkadaşlar. Zaten bende olduğunu göreceksiniz şu anda. Birinci sıraya geldim. Ben de şu anda dedim dört yıldızlı olmadığı için simülasyon yapıyorum. dört yıldız. Burada beş yıldıza da gerek yok. Bölge kıta seçiyorsunuz arkadaşlar. Hulk'u anlatıyorum şimdi. Kuzey ve Güney Amerika. Yine geldik buraya. dört yıldız seçtim yine. Pozisyonu seçiyorum. Hulk sağ açık oynuyor arkadaşlar. Hulk'u da aldık. Tekrar buraya geliyorum arkadaşlar. Özür diliyorum. Simülasyon yapacağım. Bende dört yıldız yok. Simülasyonu yaptım. Yine dört yıldız seçiyorum arkadaşlar. Yetenek kısmına geldik. Fiziksel temas arkadaşlar. Hulk'u anlatıyorum. Fiziksel temas. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, sağ tarafta sarı topun yanında mavi bir beyaz top içinde mavi bir amblem var. Bu demek ki o oyuncu sende alamazsın. Bakın yüzde sıfır yazıyor sağ tarafta. Halbuki üç tane yetenek avcısını buraya koyarsak vermesi lazım. Bende olduğu için Hulk. Ben Hulk'u buradan aldım arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. MyClub takımımı takip edenler varsa Hulk benim yedeğimde şu anda. Yani takımımda var. Hulk'u ben böyle aldım. Yani bedavaya almış oldum. Hiç G P harcamadan. Sadece maça girdim, çıktım. İşte bana e, oyunun verdiği yetenek avcısı ödüllerini birleştirdim. Bu her oyuncuda olmuyor. Mesela Messi'yi ben çözemedim hala. Messi çünkü sağ açıkta işte oynuyor. Sol ayaklı ama hızı var falan filan. Bir sürü oyuncular çıkıyor onlara alternatif olarak. Hulk'ta bunu gördüm arkadaşlar. Arda Turan iki kişi de çıkmıştı. İşte falsoyla falan. Çevirdim, denk geldi. Arda geldi yine bana orada.
Yani burayı hafife almayın. Elinizdeki yetenek avcılarını biriktirin. Ama dediğim gibi hani dört yıldız beş yıldızları biriktirin. Ben ilk başlarda öyle yapıyordum. Şimdi dört yıldız da biriktirmiyorum. Sadece beş yıldız biriktiriyorum. Tekrar göstereyim size kendimde olanları. Hani bu sistem kesinlikle doğru arkadaşlar. Elini, elinde olan varsa bunları birleştirsin. Bakın bendekiler hepsi beş yıldızlı, on dört tane. Aşağıya kadar sıralıyorum. İtalya Ligi, sağ açık. Ya mesela şimdi şurada Messi'de eğer öyle bir şey olsaydı. Bakın sağ tarafa çıktı Messi. Bakalım ne olabilir? Bir deneyelim sizle beraber. Sağ ayaklı değil Messi. Refleksler kalecilerde olan bir şey. Fiziksel teması varmış mesela Hulk için olanı. Buraya koysak ne çıkacak? Bakın hiç siyah çıkmadı arkadaşlar. Siyah top hiç çıkmadı. Halbuki ikisi de beş yıldızlı. Demek ki hem sağ açık oynayıp hem fiziksel temas olan sadece Hulk ve Vitolo var sarı top olarak. Ama işte altına Güney Amerika'yı koyduğumuz anda Hulk tek başına kalmıştı orada. Ben almıştım hem de dört yıldızlı yetenek avcılarıyla. Fiziksel teması buradan kaldıracağız demek ki. Çünkü beş yıldızlar gitti. Hız diyorum arkadaşlar. Yine beş yıldız. Messi yine çıkmadı mesela gördüğünüz gibi. Demek ki Messi'de farklı özellikler var. Onu bulamadım. Yani teke düşüremedim. Dediğim gibi Ronaldo'yu ve Hulk'u keşfettim. Sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Bunun karşılığını e, inşallah birileri alır. Bu videodan faydalanmış olur inşallah birileri. Bundan sonrası için de e, bizlere akıllarında kalmış olsun. Elimize gelecek yetenek avcılarını kontrol edelim. Eğer birleştirebiliyorsak alalım. Birleştiremiyorsak bahsettiğim şekilde müzayededen satın alalım G P ile. Dediğim gibi kırk elli bin lira harcayabiliriz her birisi için mesela. Toplamda yüz bin olsun, yüz elli bin olsun. Yani neticede Ronaldo garanti geliyor. Ben arkadaşlar abartmıyorum. Bakın yüzlerce top çevirdim. Belki de bir milyondan fazla G P harcamışımdır. En iyi oyuncum Neymar benim arkadaşlar. Hiç gelmedi. Messi'si, Ronaldo'su, Bale'i, İbrahimovic, Agüero hiçbirisi yok bende. Boateng bir de e, doksan olarak söyleyeyim. doksan over olarak Boateng ve Neymar geldi. Onun haricinde hiç, hiçbirisi gelmedi. Yüz binlerce G P'yi belki de milyonlarca G P harcadığım halde gelmedi. Burada arkadaşlar harcamaya değer bence. Dediğim gibi videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Sizleri de çok fazla sıkmıyorum. Farklı bir video oldu ama bunu geçenlerde keşfettiğim için hemen sizlerle paylaşmak istedim. Belki birileri faydalanır diye. Allah'a emanet olun. Kızıl Elma'da kalın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Oyun videoları zaten geliyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Maçlarımız geliyor. PES iki bin on sekizde oynadık. on yedide My Club var. Analikler gelecek inşallah. E, iki bin on sekiz geliyor. FIFA'da mutlaka oynayacağım. FIFA'yı çok oynayan birisi değilim ben ama bu sene oynayacağım inşallah arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Eğer bir dahaki videolara kadar bir şeyler öğrenirsem mutlaka sizlerle paylaşırım. Allah'a emanet olun. Kızıl Elma'da kalın.